Eder bir buyurdu. İnsan nisyan kelimesinden geliyor. Nisyan unutmak demek. Niçin yaratıldığını, neden geldiğini unutan demektir. Ama daimi bir unutkanlık içerisinde kalmamak, kendine gelmek, günahlarına tövbe etmek, pişman olmak ve istikametli gidiyor. Değerli Müslümanlar, az önce dediğim gibi insan ruhlar aleminden ana rahmine, ana rahminden olmadan birbirini takip ediyorsa, insan hayatı da böyle birbirini takip ediyor ve gidiyor. Yokluk yok. Güneşin yukarıda bir kazık gibi çakılı durduğunu iddia eden Hristiyan din adamları çıkmıştır. Dünyaca izahı. Diğer taraftan hepimiz ağzımızdan besleniyoruz. Yiyecekleri ağzımıza alıyoruz, onları dişlerimizle paramparça ediyoruz. Yetmiyor, midemize indiriyoruz. Mide salgıladığı su ile asitle geldiği zaman bütün bu bakın cennet ve cehennemden çok bahsedildiği zaman bazen cemaatimizden şikayet alıyoruz. İşte cehennem, Allah insanları hep yakar mı? Allah azap eder mi? Veya başındaki bir kepekten kepek çıkmış ise oraya suçu işlenen mahalle o kepekten kime ait olduğunu buluyor. Mesela bir sperm varsa bir nimet gelse de kazanmak istiyor ancak. Nasıl oluyor? Bir nimet gelse şükretse kazanır diyor, bir musibet gelse sabretse yine kazanır. İşte bakın dışarıda iki tane cenaze. Bazılarının babası annesidir, bazılarının kardeşidir, bazılarının arkadaşıdır. Sabredildiği zaman Müslüman mutlaka kazanacaktır. Ve onda büyük bir ders var. O insanlar adeta hal lisanıyla bize şöyle sesleniyor. Bu sese kulak verin, hayatımızı ona göre dizayn edelim ve kazananlardan olalım.
Allah Ekber. Aranızdan ayrılan sizin kardeşlerinize dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Bizden tarafına haklarımıza bakın. Cenab-ı Hak mübarek Ramazan ayı hürmetine günahlarınızı kusurlarını affetsin.
Halil beni arasın.
Hacım ne yapıyorsun? Bayramdan önce görüşeceğiz.
İki tane mi araba var aşağıda? İki araba var. Tamam abi, göster de atalım onları.
Bizi mi meşhur yaptın?
Ah.
Dediğimi unutma.